Survivor'dan elenen Ersin Korkut gözyaşları içinde adaya veda etti. Dizindeki sakatlık nedeniyle Survivor 2020'ye veda etmek zorunda kalan ünlüler takımından Ersin Korkut ilk röportajında gözyaşları içinde herkesten özür diledi. Geçtiğimiz günlerde oyun esnasında sakatlanan Ersin Korkut dizindeki rahatsızlık nedeniyle yarışmadan elendi. Geçtiğimiz aylarda en sevdiği köpeği hayatını kaybeden Ersin Korkut'un eleme sonrası gözyaşları içinde çekilen bir videosu ortaya çıktı. Elendiğim ilk günü uçuşumu bekliyorum. Duygu seli yaşıyorum. Değişik bir duygu içerisindeyim. Kimi kırdıysam, üzdüysem çok özür dilerim. Bu bende ilk defa çıktı. Ben hiçbir zaman ağlamam, ağlamam, sızlamam. Kimi kırdıysam, üzdüysem özür dilerim. Arkadaşlarımı özledim, dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.